Selam gençler. Ee, Polis Akademisi'nden bahsetmek istiyorum. Ee, giriş koşulları ve diğer koşullardan değil. O zaten e, YouTube'da bu konuyla ilgili fazlasıyla parkurdur, mülakattır, sağlık e, seçmesidir vesaire bir sürü bu konu hakkında bilgi var. Rahatlıkla onlara ulaşabilirsiniz. Merak eden arkadaşlarımız YouTube'da e, Polis Akademisi, P M Y başvuruları, P O M E M başvuruları derseniz fazlasıyla konu hakkında içerik bulabilirsiniz. Ben üniversite olarak Polis Akademisi'ni değerlendirmek ve bir üniversite gibi üniversite sayfasını gezmek istiyorum ve burada da size bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Polis Akademisi aslında Milli Savunma Üniversitesi gibi bir üniversitedir. Kendine has bir e, yapısı ve içeriği bulunmakla birlikte bir üniversite gibi, bakın burada da gördüğünüz gibi doktor yeterlilik sınavı sonuçları gibi e, içerikler var. Dolayısıyla doktor yeterlilik sınavı ilanı gibi bir üniversite gibi aslında bir üniversite, adı üniversite olmadığı için öyle söylemiyoruz. Milli Savunma Üniversitesi deyince sonunda üniversite var, İstanbul Üniversitesi'nin üniversite var ama Polis Akademisi'nde bir aslında üniversite, üniversite düzeyinde eğitim veren bir kurum. Ee, çoğunlukla öğrencilerin merak ettiği bir içerik var. P M Y O ve P O M E M. Ee, polis olmak için tercih edilecek iki yöntem. P M Y O, liseden sonra üniversite sınavıyla gidilen, T Y T ile gidilen e, iki yıllık bir üniversite. P O M E M'de iki yıllık ya da dört yıllık e, bölüm üniversite mezunlarının e, polis olmak için başvurdukları kurum aslında. E, inceleyelim bakalım. Akademimiz burada e, gördüğünüz gibi e, mevzuat ve konu hakkındaki içerikleri var. E, eğitim tesisleri, çok güzel eğitim tesisleri var. Bunları şeyden yerleşkeleri, kampüsleri buradan bakabilirsiniz. İdari bilimler ve benim aslında merak ettiğim yer burası. Bundan bahsetmek istiyorum. Eğitim birimleri. Bir, Polis Amirleri Eğitim Merkezi. Yani e, polis olduktan sonra içeride yükselmenizin yapıldığı iş ve işlemlerin olduğu eğitim. Yani şey gibi düşünelim. E, normal üniversitelerde enstitüler gibi sınav ve doktora ve benzeri e, işlemlerin yapıldığı yer. Hatta burada da bir enstitüsü var. Burada da var, burada da var gördüğünüz gibi. Araştırma, geliştirme ve işte doktora ve benzeri işlemlerin diğer üniversitelerde olduğu gibi yapıldığı kurumlar. İki tane aslında polis alma yöntemi var demiştim. Burada bir tanesi P O M E M'ler, Polis Eğitim Merkezleri, bunu ayrı bir sekmede açalım ve Polis Meslek Yüksekokulları, P M Y O en bilinen haliyle. Ee, gördüğünüz gibi e, Adile e, Sadullah Mermerci Polis Meslek Yüksekokulu, Kastamonu Meslek Yüksekokulu, Kırıkkale'ye Rüştü Ünal, Samsun ve Akyurt Polis Meslek Yüksekokulu bu sene açılıyor e, bu okul. Bunlar mevcut gördüğünüz gibi müdürlükleri hakkında kısmında da.
Ee, konuyla ilgili şeyler var. Burada da akademik takvimimize bakalım. Akademik takvim en son iki bin on yedi on sekiz yayınlamışlar. on sekiz on dokuz, on dokuz yirmi yok. Hatta yirmi yirmi bir gelmek üzere. O da yok gördüğünüz gibi. Ee, onu en son yayınlamışlar. Polis Meslek Yüksekokulu müdürlüklerine bakarsak, ben İstanbul'dakini açmak istiyorum. Diğer merak edenler diğer e, kısımlarda bakabilirler. Gördüğünüz gibi burada en son yirmi yedinci dönem P O M E M ile ilgili bilgiler var. yirmi yedinci dönem P O M E M ile ilgili e, bilgiler var. En son duyurular bunlarla ilgili. Okulumuz, haberler, duyurular, duyurulara girmek istiyorum. P O M E M giriş yeterlilik duyurusu demiş. Buna da bir girmek istiyorum. Evet, gerekli olan yirmi yedinci dönem P O M E M için gerekli olan koşulları burada açıklamışlar. Sınav giriş belgesi gibi durumlar burada var. Mazeret. Sınav talimatı demiş. Açılabiliyor mu? Evet, parkur talimatını da yayınlamışlar. Yani üniversitelerden mezun olanlar, sanırım belli bir oranda liselerde mezun olanlar da alıyorlardı ama e, şuradan okursak çıkacaktır diye düşünüyorum. Sanırım diğer duyuru da var burada, direkt geçtiğim için. Burada yok ama burada parkuru vermişler gördüğünüz gibi. Kadın adayların, erkek adayların fiziki yeterlilik demiş. P D F indirilecek mi? Evet, gerekli olan parkuru da koymuşlar. Yani polis olmak isteyenler için gerekli olan tüm duyuruları gördüğünüz gibi e, Polis Meslek Yüksekokulu sayfasında detaylıca var. Merak eden arkadaşlarımız bakabilirler. Bu şey gibi düşünebiliriz. Hani İstanbul Üniversitesi'nin bir meslek yüksekokulu'ndaki duyurular gibi Polis Meslek Yüksekokulu da kendi sitesinde gerekli duyuruları yapmışlar. Bunu buradan inceleyebiliriz. Katılacak adayların dikkatini demiş. Evet. Şimdi bir de e, bu neydi? P M Y O, İstanbul'daki P M Y O'nun internet sitesini birazcık incelemiş olduk. Bir de polis eğitim merkezleri var. E, P O M M'ler. Burada da gördüğünüz gibi e, okullar var. Burada da İstanbul'dakini açmak istiyorum. Bulabilecek miyim? Arnavutköy. Evet, buldum.
Benzer bir şekilde burada da yirmi altı dönem POMEM'le ilgili duyurularını yazmışlar. yirmi dördüncü dönem yazmışlar. yirmi üçüncü dönem yazmışlar. Çarşı ve mahalle bekçiliği için gelecek kursiyerlerin dikkatine diye duyuru yapmışlar. Ha, sadece dediğim gibi sadece polis için değil, bekçilerin de iş ve işlemleri yine bu adres üzerinden yapılıyor. Bu konu hakkında da çalışmayı düşünen arkadaşlarımız bunlara bakmalarını öneriyoruz. Bu eski bir ilan, gördüğünüz gibi iki bin yirmi diye belirtmişler ama burada da gerekli açıklamaları yazmışlar. Merak eden arkadaşlarımız bazen bunları bilmeyebiliyorlar, bize sorabiliyorlar. Bir de e, polis meslek yüksekokulları da özellikle POMEM'ler şu andaki konu e, tercihle almıyorlar diğer üniversiteler gibi biliyorsunuz. Özel yetenekle sınavla, parkur sınavıyla aldıkları için çoğunlukla tercih robotlarında vesaire olmuyor. Zaten hiç olmuyorlar. E, dolayısıyla da çoğunlukla ilgi alanımızda olmuyorlar. Çocuklar, öğrenciler, adaylar e, bu durumları kendileri araştırmaları gerekebiliyor. Bunları araştıracakları yerleri bir üniversite internet sitesi inceler gibi size göstermek istedim. Genel olarak bu şekilde polis meslek yüksekokulları ve POMEM'ler ve sonrasında bir de şeye bakalım. Hani polis olduk ama ben eğitimime devam etmek istiyorum dersek enstitüde nasıl yüksek lisans yapıyorsak şeylerde, normal üniversitelerde aynı şekilde polis akademisinde de yapabiliyoruz. Dolayısıyla polis olduk ve şunda ya da bunda yüksek lisans yapmaya karar verdik. Burada açılamadı sitemiz. Açılıyor ikisi de. Gördüğünüz gibi adli psikoloji alıştırma çalışma vakaları iki bin yirmi bir eğitimin bahar dönemi uzaktan eğitim verilmesi nedeniyle kayıt dondurma hakkı, adli bilimlerde bahar dönemi ders seçimi. Hmm. Gördüğünüz gibi normal bir üniversitedeki gibi yüksek lisans gibi kayıt yenileme formu, ders seçimi, ders ekle bırak, ders seçim tarihleri aynı şekilde burada da mevcut. Polis olduktan sonra sadece polis oldum deyip işi bitirmiyorsunuz. Nasıl Milli Savunma Üniversitesi'nde de e, hem asker oluyorsunuz ve sonrasında alacağınız akademik eğitimler devam ediyor. Aynı şekilde polis akademisinde de hem polis olup e, hem de alacağınız akademik eğitimler devam ediyorlar. Evet, genel olarak ben e, üniversiteyle ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, birazcık internet sitesini inceleyip size göstermek, duyuruların nereden ulaşabileceğinizi göstermek, tanıtmak istedim. Ee, parkur sınavı dışında da e, Polis Akademisi hakkında bir içerik olsun istedim açıkçası. Merak eden arkadaşlarımız diğer tüm duyurulara, haberlere, e, Ve yapıyla ilgili bilgileri, ah, Erasmus, bak bunu da değinmeden bitirmiş olmayalım. Erasmus'ta diğer üniversitelerde olduğu gibi Polis Akademisi'mizde hem e, M İ P M O'da hem de enstitülerinde gördüğünüz gibi anlaşmalı üniversitelerde mevcut. Dolayısıyla bunu da söyleyerek normal bir üniversite olduğunu açıklamış olarak bitiriyorum. Başka bir içerikte görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.